Kosova'da yıllardır gerçekleştirdiği faaliyetlerde kültür sanat alanında bir renklilik ve canlılık katan Yunus Emre Enstitüsü'nde görev değişimi gerçekleşti. Yunus Emre Enstitüsü'nün göreve yeni gelen koordinatörü ile özel röportaj gerçekleştirdik.
Kosova'da Priştine, Prizren ve İpek'te yıllardır gerçekleştirdiği faaliyetlerle kültür sanat alanında bir renklilik ve canlılık katan Yunus Emre Enstitüsü'nün yeni koordinatörü ile faaliyet çeşitliliğini ve gelecek projeleri konuştuk.
Yunus Emre Enstitüsü 2009'da faaliyetine başladı. İlk faaliyet bölgesi de Balkanlar. Saraybosna'da açılarak başlayan Yunus Emre Enstitüleri sonra Balkanlar'da yapılandı. Arkasından Avrupa'da yeni merkezlerini kurmaya devam etti. <clears throat> Dolayısıyla uzun yıllardır tabii Kosova'da faaliyette Yunus Emre Enstitüsü. Üç merkezimiz var malumunuz olduğu üzere. Priştine, Prizren ve İpek merkezlerimizde faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Sadece merkezlerimizle ilgili değil, sınırlı değil faaliyetlerimiz. Onun dışında diğer şehirlerimizde de faaliyetlerimize devam ediyoruz. Zira bazı faaliyetlerimizde özellikle de ulaşılamayan yerlere, yani çok da gidilmeyen merkezlerde ya da faaliyet yapılmayan merkezlerde faaliyetlerimize devam ediyoruz. O vesileyle söylediğiniz gibi çok net, canlılık kattığı çok doğru. Ben burada tabii 2 haftadır görevdeyim. Dolayısıyla burada tabii Mehmet Ülker Bey'e teşekkür etmeden geçmek olmaz. Bu zamana kadarki emekleri için hem Mehmet Bey'e hem arkadaşlarımıza bu manada teşekkürlerimi iletiyorum. Çok tabii değişik faaliyetler yapıyor Yunus Emre Enstitüsü. Onlarla ilgili şöyle ana hatlarıyla saymak isterim. Biliyorsunuz bizim birinci faaliyet alanımız bulunduğumuz ülkelerde Türkçe eğitimi. Yani Türkçe öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza Türkçe öğretmeye çalışıyoruz. Bunu değişik yollarla yapıyoruz. Hatta burada biraz daha değişik metotlarla yapılıyor bu işler Ela Hanım. Zira karma bir metotla eğitim anlayışına geçilmiş Kosova'da. Ben gelmeden önce de bundan bahsedilmişti. Yani Türkçe eğitimde biraz da Kosova modeli deniyor buna. Niye böyle bir şey var? Çünkü hem sınıfta birebir dersler yapılıyor, hem bununla birlikte aynı anda online olarak, çevrim içi olarak bağlanan kursiyerlerimiz de var. Yani fiili olarak gelmek durumunda olmayan kursiyerlerimiz sınıf ortamında hem hocalarımıza hem diğer arkadaşlarıyla iletişim halinde olma imkanları var. Bir şey daha katılmış buna. <clears throat> Biliyorsunuz Türk dizilerinin Türkçe öğrenmedeki etkisi hep konuşulur. Dolayısıyla birçok arkadaşımız da bu şeyi Türkçeyi Türk dizilerinden öğrenmiştir, izleyerek öğrenmiştir. Bunun örneklerini de çok yaşıyoruz bir taraftan.
O vesileyle bir taraftan da dizilerle Türkçe öğretim metodu bu eğitim modelinin içine dahil edilmiş. Bunlar inşallah sadece Kosova'da değil, Kosova modeli olarak diğer ülkelerde de, diğer merkezlerimizde de uygulanma imkanı var. O konuda da arkadaşlarımız çok gayret içerisinde. Çok teşekkür ederiz. Eğer şu anda yeni kurslarımıza 299 yeni müracaat var. 110 kişi şu anda fiili olarak başladı. 189 kişi de gruplara yerleştirme çalışmaları devam ediyor. Şu anda anlık olarak 57 ayrı grup, 1086 öğrencimiz var. Kurslarımıza devam eden. Koro çalışmaları var. Priştine'de 3 koromuz var. Bunlardan bir tanesi Türkçe, iki tanesi de Arnavutça. Arnavut korosu şekliyle faaliyette. Yine Prizren'de bir Türk koromuz var, devam ediyor. Ve yılda bu korolar çalışmaları neticesinde iki dönemde yapılıyor biliyorsunuz bu şeyler, koroların çalışmaları ve arkasından gerek Kosova gerekse Kosova dışında, yurt dışında da konserlerini icra ediyorlar bu gruplarımız. Bizim için de büyük memnuniyet verici. Yine müzikten açılmışken çocuklara yönelik piyano kurslarımız devam ediyor. Yine akşam saatlerinde ilgi de oldukça yüksek. Yine bunun yanında Prizren'de bir bilim grubumuz var. Bu Teknofest'e hazırlık yapan. Çok önemli bir başlık tabii Kosova'da diğer Balkan ülkelerinden çok daha ileride olan geleneksel okçuluk kurslarımız var. Burada yine 3 merkezimiz ve Mamuşa olmak üzere 4 merkezde bu faaliyetlerimiz devam ediyor. Priştine'de bir kulüp, Prizren'de bir kulüp, İpek'te bir kulüp ve Mamuşa Belediye İşbirliği içerisinde devam ettirdiğimiz bir grubumuz var. <clears throat> Şu anda 4 şehirde 12 eğitmenle 480 aktif kursiyerle devam ediyoruz. Bu zamana kadar 1060 kişiye bu etkinlik vesilesiyle dokunmuş olduk. Önemli sayılar olduğunu düşünüyorum yani. Ebru kursları ve gösterileri. Niye yaygın Ebru kursları? Çünkü bir sanatı su üzerinde bir sanat icra ediyorsunuz ve anlık netice alıyorsunuz. Hani şeyler vardı sonradan teknolojik aletler, fotoğraf çekiyorsunuz hemen size fotoğrafınızı elinize veriyor. Bu sanat da böyle bir sanat. Yani her sanatta <clears throat> böyle bir uygulama yok. Öğreniyorsunuz, icra ediyorsunuz ve anında sanatın meyvesini almış ve göstermiş oluyorsunuz. Bu da çok önemli. Ekim ayında bu Down sendromlu yavrularımızla ilgili buluşmasını sağlayacağız. Bu yavrularımızla buluşturacağız. Mitrovica'daki yine Down sendromlu çocuklarımıza bu ekibimiz gösteri yapacak. Yani onların da dokunmasını sağlayacak. Başka bir rehabilitasyon yöntemidir bu yani. Şimdi bu büyük şehirlerimize devam ediyor ama zamanla diğer şehirlerimize de yayma imkanımız olacak inşallah.
Onun dışında gençlik kampları meselesi var. Yani Türkiye'den tabii genç arkadaşlarımızın Türkiye'de yapılan gençlik kamplarına katılmalarını önemsiyoruz. Çünkü farklı bir ülke görmek, farklı dünyanın çeşitli yerlerinden gelen gençlerle, arkadaşlarıyla buluşması onlara ciddi bir zenginlik katacaktır. O vesileyle onları da önemsiyoruz.
Bizleri önümüzdeki dönemlerde ne tür faaliyetler bekliyor ve şunu da çok merak ediyorum. Sizin olmazsa olmaz dediğiniz bir faaliyet ve hayata geçirmek istediğiniz bir faaliyet var mı?
Öncelikle tabii mevcut faaliyetlerimizi devam ettirmek bizim öncelikli işimiz. Daha realist davranmak durumundayız. Daha yapılabilir meselelerde, yani yapılabilir faaliyetleri konuşmamız ve anlamamız gerekiyor. Dediğim gibi öncelik mevcut yapıyı korumak, çünkü çok yoğun faaliyetler var. Bu saydıklarım ve sayamadıklarım birçok alanda faaliyetlerimiz devam ediyor. Öncelikle bunları hızını kesmeden bir ivme yakalanmış. O yüzden takdirle yad ediyorum arkadaşlarımı geçmiş dönemde. İnşallah biz de bunun daha ilerisine taşıma gayretinde, sahaya daha fazla yayma gayretinde olacağız inşallah. Medya mensuplarının Türkiye ile işbirliği içerisinde olup farklı eğitimlerde, farklı ortamlarda diyeyim daha doğrusu bulunması benim hakikaten çok önemsediğim bir konu. İlgili mi bizim işimize? Çok ilgili. Çünkü orada dediğim gibi bu tecrübe paylaşımı meselesi farklı ülkelerde. Şimdi arzu ederim ki yani kanalınızla, efendim televizyonunuzla TRT'nin bir işbirliği içerisinde mutlaka yapılmıştır ama belki farklı boyutlarda bunu ben yapılan örneklerini biliyorum farklı ülkelerde. Sınırlı tabii, çok yaygın değil. Çok arzu ederim böyle bir şey. İnşallah ilk hedeflerimden bir tanesi bu. Gelecekte de bahsettiğim etkinliğin yanında gastronomi faaliyetlerini önemsiyoruz. Şey önemli, tatmak önemli, farklı tatları bilmek önemli. Çok şey yok belki, çok yabancı değil tabii Kosova. Siz de öylesiniz nihayetinde Türk lezzetlerine. Bir de sinema gösterimlerini biliyorsunuz, bunu merkezimiz organize ediyor. Kültür Bakanlığımızın Sinema Genel Müdürlüğü ile birlikte organize ettiğimiz sinema günleri var. Türkiye Sinema Haftaları var. Burada da inşallah çok geniş alanda Türk sineması ile ilgili güzel filmlerin, güzel eserlerin efendim çalışmasını yapıp Kosovalı vatandaşlarımızla, dostlarımızla paylaşmayı arzu ediyoruz.
Siz daha önce Romanya'da da görev yaptınız. Ben aslında şunu merak ediyorum. Yunus Emre'nin faaliyetleri ülke yapısına ve kültürel yapısına göre mi değişiyor yoksa belli faaliyetler her ülkede uygulanıyor mu?
Kosova'daki yaptığımız işlerle Avrupa ülkesinde yaptığımız işler başka başka şeyler olabiliyor. Yani bulunduğumuz ülke şartlarına, ihtiyaçlara yönelik göre hareket etmemiz gerekiyor. Yani hadi bakalım ya şurada 10 tane etkinlik planladık, bunu her yerde uygulayalım gibi bir yaklaşımımız yok açıkçası. Bazı yerde Türkçe eğitimi ön plana çıkıyor. Bazı yerde kültür sanat faaliyetleri ön plana çıkıyor.
Bazı yerde bu bahsettiğimiz STK'larla ikili işbirlikleri daha ön plana çıkıyor. Bazı ülkelerde akademiyle ilgili çalışmalar ön plana çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir çok net standart, her yerde şunu uygularız diye bir şey yok, yaklaşım yok. Ülke şartları, ihtiyaçlar bu faaliyetlerin yönünü belirliyor açıkçası bizde. O konuda da esnek bir yapımız var. Neyse ihtiyaç, orada nasıl katkı sağlayabileceksek bu şekliyle işimizi yapma gayretinde oluyoruz.
Kosova'daki STK'lar ile Yunus Emre arasındaki işbirliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bulunduğumuz ülkedeki STK'larla, efendim kurumlarla işbirliğini çok önemsiyoruz. Mümkünse bulunduğumuz ülke STK'larıyla, kurumlarıyla, okullarıyla bu işleri birlikte yapmak istiyoruz. İşte en güzel örneklerden bir tanesi bu yıl Birleşmiş Milletler'in UN Women örgütüyle Mamuşa Belediyesi ve Prizren Orkide Kadın Derneği ortaklığında mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı bir etkinlik, meslek edindirme kursları yapıldı. Çok yakın tarihte, ben gelmeden önceki bir dönemde de Sayın Cumhurbaşkanı ziyaret etti. Evet. Yani onu ben de basından takip edebildim. Şimdi terzilik ve boncuk işleme kursları yapılmış burada. 60 işbirliğini STK'larla gerçekleştirmişiz. Bunun içinde resmi kurumlar var, STK'lar var. Burada kim varsa, hangi etnik grup yaşıyorsa hepsine yakın mesafedeyiz, aynı mesafedeyiz. Dolayısıyla hakikaten yakınız. Bunu şey olsun diye, laf olsun diye de söylemiyorum. Bunu zaten misyonumuz da bu. Şey ayrı gayrı tutma şansımız yok. Yani herkese yönelik olarak faaliyetlerimizi icra ediyoruz. Bu noktada hangi etnik gruptan, hangi dini gruptan şey gelirse, talep gelirse biz bunları memnuniyetle imkanlarımız ölçüsünde karşılamaya ve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Olmaya da çalışacağız bundan sonra inşallah.
Yunus Emre Enstitüsü'nün Kosova'da faaliyet göstermesini Kosova-Türkiye arasındaki kültürel ilişkiler bazında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sadece Türkiye'nin menfaatine olacak faaliyetler değil, hem Türkiye'nin hem bulunduğumuz ülke olan Kosova'nın menfaatine olabilecek şeyler yapma gayretinde olacağız. Yani karşılıklı bir işbirliği olması lazım. Tek taraflı bir yaklaşım çok da belki şey bulmayacaktır. Yani ses getirmeyecektir. Dolayısıyla karşılıklı menfaatleri önemsiyoruz.
Yunus Emre Enstitüsü, Bosna Hersek'in ardından sadece Kosova'da 3 farklı şehirde bulunan merkezleriyle faaliyet gösteriyor.